İkinci bölümde 4 yıl sonradan bahsediyoruz.
Onu hala unutamıyorum. 4 yıl geçti. Merhaba. Merhaba.
Tam bugün ölmüştü. Tam burada. Ve o kız yüzünden.
O kız benim evladım.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
O kız benim evladım. Ya ona bir şey olmasın.
Canını aldı.
Canını mı aldı? Hiç umurumda değil, iyi yaptı.
Evet.
İyi ki de böyle parçaladı, öldürdü.
Ay, ne yaptığını sanıyorsunuz? Anne. Anne. Anne.
Hak ettim bunu. Hak ettin bunu, hak ettin.
Merhaba anne, burada ne oluyor?
Kızım gel buraya gidelim. O benim en iyi kankamdı lan. Sen hapisten çıktın mı? Sen hapisten çıktın mı? Senin hapisteki. Sen öldürdün lan, en iyi kankamı öldürdün. Yıllar geçti yıllar ama tam bugün öldü. Ah!
İnanmıyorum. Sen birisini mi öldürdün? Dur.
O cinayet işledi.
Sizden olabilirim.
Git başımızdan.
Seni sevmezdim zaten. Artık hiç sevmiyorum.
Öldü o öldü, boşuna uğraşma. Arkadaşım.
Ve etraf kan gölüne döner.
Hepinizin belasını versin.
Oradaki herkes ölür.
Arkadaşım için kendimi feda edeceğim.
Hep anne gözleri açık gider.
Seni seviyorum.
Kankası da. Filmimiz burada.